Erdoğan ile fotoğrafını paylaştı, yetmedi. Cahit Özkan görevden alındı. Son günlerde yaptığı BAE açıklamaları nedeniyle AKP içindeki tartışmaların odağı haline gelen, Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekili Cahit Özkan, gelen tepkiler üzerine görevden alındı. AKP Grup Başkan Vekili Cahit Özkan, Türkiye'nin Birleşik Arap Emirlikleri ile görüşmeye başlamasının ardından katıldığı bir programda, BAE'nin Türkiye ile görüşmek zorunda kaldığı yönündeki açıklamaları nedeniyle, AKP içinde adeta krize neden olmuştu. AKP içinde BAE gerilimi. Ömer Çelik'ten, Birleşik Arap Emirlikleri bize teslim oldu, diyen Cahit Özkan'a tepki. Özkan'ın söz konusu açıklamasının ardından AKP sözcüsü Ömer Çelik, Özkan'ın sözlerinin AKP'yi görüşlerini bağlamadığı yönünde açıklamalarda bulunurken, kulislere Özkan'ın görevden alınacağı öne sürülüyordu. Görevden alındı. Sözcüden yer alan habere göre, AKP Grup Başkan Vekili Cahit Özkan, BAE tepkisi sonrası partisiyle yaşadığı gerilimin ardından görevden alındı. Özkan'ın yerine Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu Başkanı AKP Bartın Milletvekili Yılmaz Tunç getirildi. Ne olmuştu? AKP içindeki tartışmaların ardından Cahit Özkan bugün AKP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'la fotoğrafını paylaşmış, fotoğrafa, kim kiminle yürür, ona bakın siz. Bırakın dönsün dönme dolaplar notunu düşmüştü. Özkan geçtiğimiz günlerde de kendisine tepki gösteren AKP sözcüsü Ömer Çelik ile fotoğrafını paylaşmış ve sıkı dostlar arasına kimse giremez yazmıştı.